Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 345 AYT matematik kitabımızda fonksiyonlar konusunun ikinci testinin çözümünü yapacağız. İlk sorumuzda fx fonksiyonun görüntü kümesi hangisidir demiş. Şimdi görüntü kümesini bulabilmemiz için bu fonksiyonun grafiğini çizmemiz gerekecek. Bunun için şöyle yapalım. Bu x kare şöyle diyeceğiz. Mesela tepe noktasını bulalım. Burada x ekseni, y ekseni kestiği noktaları bulalım. Öncelikle tepe noktası için eksi b bölü 2a tepe noktasının r değerini veriyordu. Eksi b'si 4 burada. 2 çarpı a değeri de 1. Tepe noktasının r'si eksi 2'ymiş. Yani grafiğimizde burada eksi 2 noktasında. Buradaki değeri r yerine yazdığımız zaman da k'yı buluyorduk. Buradan da ne gelecek o zaman? Eksi 2'nin karesi artı 4 çarpı eksi 2 artı 4. Yani 0 geldi. Dolayısıyla tepe noktası eksi 2'ye 0. Bu nokta tepe noktası. X'e 0 yazarak y'de kestiği noktayı da bulabiliriz. X'e 0 yazarsak y'si 4 geliyor. O zaman parabol eğrimiz zaten şu şekilde gelecek. Tepe noktasını bulduk. Y'de kestiği noktayı bulduk. Bu bizim fx fonksiyonumuz. Şimdi fx fonksiyonun görüntü kümesine dikkat edin. Bu eksi 2 noktasından itibaren hep yukarıya doğru artı sonsuza kadar devam ediyor. Alt taraftaki değerleri almıyor kesinlikle. Çünkü minimum değeri burası. Ve burada biz tepe noktasını, burada görüntü kümesini yazarken y eksenindeki aralığını yazacağım. Eksi 2'ye karşılık sonuçta burası nedir? 0. Sıfırdan yukarıya doğru olan bütün reel sayıları alacaktır, değil mi? O zaman görüntü kümesi de şöyle 0 ile y değerlerini yazıyorum görüntü kümesinde. 0 ile sonsuza kadar gidecek. 0 ile sonsuz aralığı. 0 dahil mi? Evet, eksi 2 noktası sonuçta burada eksi 2 noktasının olduğu yerde dahil olduğu için burada 0 dahil alacağım. 0 ile artı sonsuz aralığı bunun görüntü kümesi olacak. Yani cevabımız C şıkkı geliyor. İkinci sorumuzda parçalı bir fonksiyon vermiş. F, F, F1 şekli bir bileşke fonksiyon değerini istiyor. Şimdi bunu açalım hemen. Biz öncelikle ne arıyoruz? İçerideki ifadeyi, yani f1'i arıyorum. Şimdi f1'i arıyorum ama bana verdiği fonksiyon fx fonksiyon değil, dikkat edin. Fx eksi 3 fonksiyonu. Ben parantez içinin 1 olmasını istiyorum, değil mi? O zaman şunu yapacaksınız. X eksi 3'ü 1 olması için x yerine ne yazmamız gerekiyormuş? X eşittir 4. Şimdi buradaki yazdığım 4 değeri, ben burada x yerine 4 yazarsam 4 eksi 3'ten parantez içi 1 oluyor ve f1'i buluyorum. Tamam, bunu bulduk. X yerine 4 yazacağım ve bana diyor ki eğer diyor x yerine yazdığın sayı tam sayı ise diyor bunu kullan. Tam sayı değilse bunu kullan. Benim yazdığım x sayısı tam sayı, 4 tam sayı. O zaman bunu kullanacağım. Burada x gördüğüm yere 4 yazıyorum. 4 artı 1 bölü 3. Yani f1 değerimiz 5 bölü 3 geldi. Şuradaki kısmı 5 bölü 3 bulduk. Yani son durum şu: f, f parantez içinde 5 bölü 3 buldum. Buradaki değeri arıyorum. Şimdi gelelim f 5 bölü 3. 5 bölü 3 değerini bulmak için Buradaki ifadenin 5 bölü 3 olmasını istiyorsun değil mi? Yani x eksi 3'ü 5 bölü 3 yapan x değerini öncelikle bulacağız. Buradan x eşittir 5 bölü 3 artı 3'ten 9, 14 bölü 3 geldi. Yani diyor ki x yerine sen bu ifadede 14 bölü 3 yazarsan parantez için 5 bölü 3 oluyor. Bunun için de diyor buradaki şartları kullan. 14 bölü 3 tam sayı değil değil mi? O zaman neyi kullanacağım? Bunu. Burada x gördüğüm yere 14 bölü 3 yazacağım. 3 çarpı 14 bölü 3 eksi 2. 3'ler gidecek ve 12 kaldı. Yani şunu da 12 bulduk. Soru şuna dönüştü. F12 nedir? Tamam. Parantez içinde bu sefer 12 olmasını istiyorsun. Yani x eksi 3 ifadesinin 12 olması için x yerine ne yazmamız gerekiyormuş burada? 15. Tamam. X yerine 15 yazacağım. 15 nasıl bir sayı? Tam sayı. Tam sayı ise burada yazacağım. 15 artı 1 bölü 3. Yani cevabımız 16 bölü 3 değerine eşit oluyor. Üçüncü sorumuzda fonksiyonun görüntü kümesi hangisidir? Görüntü kümesi diyorsa y'nin aralığına bakıyorum. Yani burada yukarıya aşağıya doğru değerlere bakacağım. Maksimum geldiği yer y ekseninde maksimum geldiği yer neresi? 5 noktası değil mi? Ve 5 de dahil. 5 kesinlikle olacak. Maksimum 5'e kadar gidiyor. Minimum nereye kadar inmiş? Eksi 1'e kadar. Eksi 1 yazıyorum ama eksi 1'in olduğu yerde içi boş olduğu için eksi 1 dahil değil. Dolayısıyla burasını bu şekilde parantez yapıyoruz. Eksi 1 ile 5 aralığı ve cevabımız da buradan E şıkkı geliyor. Dördüncü sorumuzda fonksiyon hangisi olabilir demiş. Şimdi bu dikkat ederseniz eksi 1 noktasında bir kırılma var değil mi? Kırılma nerede, ne zaman oluyordu? Mutlak değerli fonksiyonlarda kırılma noktası vardı. Yani aslında bu fonksiyon devamı yani şöyle geliyor ve buradaki ifade kırılmamış olsaydı şöyle devam eden bir fonksiyon olacaktı. Şuradaki kısmı görmeyin. Bu fonksiyonun biz denklemini yazacak olsak şöyle değil mi? Sonuçta bir doğru denkleminden bahsediyoruz. Mx artı n. Buradaki m değeri neydi? Bu fonksiyonun eğimini alıyorduk. Eğimde şuradaki alfasına bakarsak eğim tanjant alfaydı. Tanjant alfamız karşısı 1 birim, komşusu da 1 birim. Dolayısıyla eğim ne geldi? 1. Yani m değeri 1, 1x'ten dolayı x geldi. Artı ne? N'yi bulabilmek için de bu fonksiyon üzerindeki noktalardan birini kullan. Yani istersen buradaki eksi 1'e 0'ı kullan, istersen buradaki 0'a 1'i kullan. Fark etmez. Mesela 0'a 1'i kullanalım. X yerine 0 yazıp y yerine 1 yazacağız. Dolayısıyla buradan da n değerimiz ne geldi? 1. Yani denklemimiz bizim şöyleymiş. X artı 1 şeklindeymiş. Bu şekilde olsaydı fonksiyon sadece x artı 1 fonksiyon diyecektim. Ama x artı 1'i 0 yaptığı yerde yani eksi 1 noktasında kırılmış ve burada x eksenine göre simetrisi alınmış değil mi? O zaman ne oluyor bu? X artı 1 fonksiyonun demek ki mutlak değeri ki mutlak değerli fonksiyonlar kritik noktasında burada kırılma noktası yapıyordu ve bu şekilde x eksenine göre simetrisi alınıyordu. Alt taraftaki ifade tamamen silinip buraya geliyordu ve fonksiyon bu hale dönüşüyordu. O yüzden normal hali x artı 1 ama kırıldığı için burada simetrisi alındığı için aslında fonksiyonumuz kimmiş? Mutlak x artı 1 fonksiyonuymuş. Yani cevabımız buradan C şıkkı geliyor.
Beşinci sorumuz da öteleme sorusu. Fx fonksiyonu vermiş. Şimdi a birim sağ. A birim sağ normalde mesela şöyle diyelim, x eksi a dediğimiz zaman burada a birim sağ diyoruz. Bunun mesela karesini aldı. Artı b derse b birim yukarıya. Eğer eksi dersek b birim aşağıya. Eğer şöyle olursa x eksi değil de x artı a şeklinde olursa bu da sola ötelemekti. Neden? Çünkü aslında bunun açılımı şöyleydi. X eksi eksi a'dır bu. Ve bu eksi a sonuçta negatif bir ifade olacağı için bu ne demek? Sola kaydırmak demek. Buradaki eksileri düzelttiği zaman da soru şuna dönüşmüş oluyor. X artı a'nın karesi gibi gözüküyor. Ama aslında orijinali bu. Eğer bu şekilde ise sola ötelemek, x eksi a şeklinde ise sağa ötelemek. Şimdi biz sağa öteleyeceksek o zaman buradaki x yazdığımız yere ne yazacakmışız? A birim sağ dediğine göre x gördüğüm yere x eksi a yazacağım. Bir de eksi 1 var, bunun karesi. B birim yukarı diyorsa artı b diyeceğim. Ve fonksiyonun yeni hali bu olacakmış. O da gx fonksiyonu. Düzenlersek şimdi hatta burada direkt verilen ifadeyi karşılaştırdığımız zaman dışarıdaki b değeri 2'ye eşit. X eksi 4. Yani şurası da o zaman neymiş? Eksi 4'müş. Eksi a eksi 1 değeri eksi 4'e eşit. Buradan eksi a eşittir eksi 3. Yani a değeri de 3'müş. Dolayısıyla buradaki fonksiyona bu şekilde x eksi 4'ün karesi artı 2 şekline dönüşmüş. A'yı da bulduk, B'yi de bulduk. Yerine yazalım. 3 eksi B değerimiz de 2. Buradan da sonucumuz 1'e eşit oluyor. Altıncı soruya bakalım. Fx fonksiyonu grafiği verilmiş. Mutlak fx'i istiyor. Şimdi mutlak bir mutlak verdiyse eğer şunu yapıyorsunuz. Fx fonksiyonun x ekseninde kalan kısımların tamamını silip onların hepsini x eksenine göre simetrisini alıyorsunuz. Yani ifade şöyle aslında. Eksi 1 ile 1 arasındaki kısmın şöyle simetrisi geldi buraya ve burası iptal edildi. Aynı şekilde buradaki çizgimiz buraya geldi. Bu da kesinlikle iptal edildi. Dolayısıyla grafik buna dönüşüyor. Bunu veren grafik hangisinde? Mutlak fx eksi 1, 1 noktaları kırılma noktaları, yani C şıkkı burada doğru cevap. Yedinci sorumuz da en geniş tanım kümesi. Köklü ifadelerde kural neydi? Parantez içindeki ifade büyük eşit 0 olacak. Daha sonra buradaki x, mutlak x'i diğer tarafa alırsak 4 büyük eşittir mutlak x. Hatta şöyle yazalım. Mutlak x küçük eşittir 4. Mutlakta küçüktür kuralı da şöyleydi. 4'ün eksilisini diğer tarafa alıp bunları mutlaktan çıkartıyorum. Küçük eşittir 4. O zaman x'in aralığı buymuş. Eksi 4 ile 4 aralığı, yani C şıkkı. 8. soruda birinci grafikte fx ve ikinci grafikte gx fonksiyonları verilmiştir. Gx'in fx cinsinden değeri. Yani birinci grafikten ikinci grafiğe nasıl dönüşmüş ona bakalım.
Şimdi bir kere önce burada mesela y değerlerine bakalım. Y değeri burada 2 iken gx fonksiyonu da eksi 2'ye karşılık gelmiş. Yani y'lerin işareti değişmiş değil mi? 2 olanlar eksi 2 olmuş. O zaman y'nin işareti değiştiğine göre aslında biz burada ne yapıyoruz? Buradaki ifade, yani buradakiler buraya geçtiğine göre x eksenine göre, yani buradakine göre simetrisini alıyoruz aslında değil mi? Ve bu şekilde simetrisini almış, 2'ler eksi 2'ye dönüşmüş. Şimdi sonuç olarak biz y'nin işaretini değiştirdiğimize göre aslında ne yapıyor bu? Y'nin işaretini değiştiriyorsa y ifadesinin tamamını eksiyle çarpıyordur. Y dediğimizde fx fonksiyonu. O zaman ben bunu eksiyle çarparsam eksi fx oldu. Yani buradan buraya gittiğinde aslında bu ne yapmış oldu? Y'nin işaretlerini değiştirdi. Y'nin işaretlerini değiştirmesini de nasıl yapmış oluyor? X eksenine göre simetrisini alarak bu hale dönüştürmüş. Şimdi ben bunu x eksenine göre simetrisini alırsam üst taraftaki ifadenin tamamının x eksenine göre simetrisini alıyorum. Şöyle geliyor. Şimdi ben bunun x eksenine göre simetrisini aldım ama gx'in aynısı olmadı değil mi? Hala bir burada farklılık var. Burada da ne yapmış aslında? Dikkat edin. Eşitliğin, yani buradaki grafiğin sağ tarafındaki ifadelerin hepsi sol tarafa geçmiş. Sol taraftakiler sağ tarafa gitmiş. Yani aslında ne yapıyor? Burada tekrar y eksenine göre simetri alıyor. Ve x'lerin işareti değişiyor. Pozitif olan x'ler negatif olmuş. Negatif olan x'ler pozitif olmuş. X'lerin işaretini değiştiriyorsa o zaman x'i de, yani buradaki fonksiyonda da x'leri de eksiyle çarp. O da ne demek? Fx değil de f eksi x. Bir de dışarıda bir eksimiz vardı. Bu işlemlerin ikisini de yaptığında, yani hem x'e göre hem y'ye göre simetrisini aldığında işte bu grafiği elde etmiş. Bunu yapması için de ne oluyormuş? Eksi f eksi x. Dışarıda eksi olursa y'nin işaretini değiştiriyoruz. X'e göre simetrisini almış oluyoruz. Eğer içerideki işaret değişiyorsa, yani x eksi x oluyorsa buradaki ifadede x'lerin işareti değişiyor. Yani y'ye göre simetrisini alıyor ve sonuç olarak bu ifadeyi bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız eksi f eksi x geliyor. Dokuzuncu sorumuz 2020 AYT'de çıkmış bir ÖSYM sorusu. Fx fonksiyonunu vermiş ve buna göre ifadeyi şöyle bir düzenleyelim. F bileşke f'i şöyle açacağım. F, fx şeklinde. Burada da fx artı 2 artı fx şeklinde. Şimdi f, fx dediğimiz ifade aslında burada ne yapıyor? Fx fonksiyonunda x gördüğü yere aslında fx yazıyor. Yani buradaki ifadede x gördüğümüz yere normalde fx fonksiyonumuz ax artı b şeklinde verilmiş. F, fx'i oluşturmak demek x gördüğüm yere fx yazmak demek. Yani şöyle gelecek. A çarpı fx gelecek, bir de artı b. Yazalım o zaman a çarpı fx. Hatta fx'in değerini de yazalım. O da ax artı b. Artı b'miz var. Fx artı 2 demiş. Şimdi burada da fx fonksiyonumuz buysa fx artı 2'yi nasıl yazarsın? X gördüğün yere x artı 2 yazarak.
Bu halde gelecek. Bunu düzenleyerek yazalım. Burada A, hatta A'yı dağıtarak yazalım. Ax artı 2A artı B. Artı bir de fx demiş. O yüzden aynısını yazdım. Burasını da düzenleyelim. A kare x artı AB artı B. AX artı 2A. Hatta burada 2B geliyor. 2AX geliyor hatta. Bu şekilde düzenledik. Şimdi sol taraf sağ tarafa eşitse x'in katsayısı buradaki x'in katsayısına eşit olmalı. Yani a kare değerimiz 2a'ya eşit olacak. Burada şöyle yapalım. A kare eksi 2a eşittir 0. A parantezine aldık. A eksi 2 eşittir 0. A değerimiz 0 olabilir, 2 olabilir. Ama sonra demiştik ki 0'dan farklı. Dolayısıyla a'nın değeri kesinlikle 2. Sonra sabit sabite eşit olacak. A yerine de 2 yazıyorum. 2b artı b. Aynı şekilde a yerine burada da 2 yazdım. 4 artı 2b geldi. Buradaki 2b değerlerimiz de hatta gitti ve b'nin değeri de 4'e eşit oldu. Şimdi fx fonksiyonumuzu yazalım o zaman. Fx fonksiyonumuz ax artı b şeklindeydi. A 2 ise 2x, b de 4. F 3'ü istiyor. X yerine de 3 yazdık. 3 çarpı 2 artı 4'ten cevabımız 10 değerine eşit oluyor. Evet arkadaşlar, böylece ikinci testimizde tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.